Duyduğumuza göre Esenbike ve Sargun'un cenazelerini Olcaytu Han'a yollamışsınız ama karşılığında Osman'dan diyetini almamışsınız. Bu size yapılan büyük saygısızlık.
Siz Osman'ı merak buyurmayın hatun. Osman ömrünün son demlerini yaşar. İlhanlı İmparatorluğu'nun gazabını çok yakında görecek.
Yüce Olcaytu'nun karşısında kim dayanmış ki Osman dayansın? Ama merak ettiğimiz bir mevzu var ki acaba sizin ordularınız ne zaman uçlara doğru gelecek?
Biz intikamımızı yarı yolda koymayız. Karşımıza çıkan, bize baş eğmeyen cemil cümle varlıklar geberip gidecek. Şimdi size bir teklifim var. Hanlar Hanı, Ulu Hanım Olcaytu Han siz ile ittifak kurmak ister.
Bu söylediklerim böyle kulağıma müzik gibi geliyor. Tabii ki Osman'ın düşmanı bizim dostumuzdur. Yüce Roma İmparatorluğu Olcaytu'yla ittifak kuracaktır. Merak etme.
Âlâ, âlâ. Pek memnun oldum. Beni ziyadesiyle sevindirdi.
Biz Türkleriyle gireceğiniz savaşta sizin yanında olacağız Kuçar.
Yanımızda değil hatun. Hizmetimizde. Dök.
Sen ne demek istiyorsun?
İlhanlı İmparatorluğu kendine dost aramaz. Biz bize bağrını basacak, dizini bükecek, boynunu eğecek hizmetkarlar isteriz. Bursa'yı bize teslim edeceksiniz. Dök.
Bu da ne demek oluyor böyle?
Bizim hedefimiz Batı'nın bütün toprakları. Eğer boyun eğmezseniz, Ulu Hakan'ım Olcaytu geldiğinde önce Osman'ı, sonra sizin güvendiğiniz bütün bu saraylar, duvarları yer ile yeksan edecek.
Yüce Roma İmparatorluğu hiç kimseye boyun eğmeyecek. Bunu aklına sok.
Eğecek, eğecek. Ulu Hakan'ım o kadar yüce gönüllüdür ki kendi dininizi yaşamanıza müsaade edecek. Ticarette yapacaksınız. Bu iki konuda beis yok. Siz mevkilerinizi de koruyabilirsiniz tabii. Biçtiğimiz vergiyi Bursa için atadığımız İlhanlı valisine teslim edeceksiniz.
Sen bizi o çapulcu oba beyleriyle karıştırıyorsun ha?
Biz karşımıza kim çıkarsa bize boyun eğmezse ezip geçeriz.
Size 2 gün mühlet. Düşünün. Karar verin. Yaşamayı mı seçeceksiniz? Ölmeyi mi?
Esenbike ile Sargun'u öldürerek bizi çok büyük bir çıkmazın içine soktun Sofya. Şimdi karşımızda sadece Osman yok. İlhanlı Devleti de var.
Ben yaşadığım müddetçe kimseye boyun eğmeyeceğim. Ve buna asla müsaade etmeyeceğim. Asla.
En sonunda beni özlediğine karar verdin demek. Gel. Uçlar bayağı karışmış. Olcaytu, Moğol'un en belalı adamı Kuçar'ı Osman'a elçi olarak göndermiş. Osman büyük hata yaptı. O barbarları öldürerek başına büyük bela aldı.
O belayı Osman'ın başına açan benim.
Nasıl?
Esenbike ile Sargun'u öldürüp Olcaytu'yu Osman'ın üstüne ben saldım.
Senin şu güzelliğinin maskelediği aklına var ya, bayılıyorum ona. Bayılıyorum.
Hı.
Acaba o aynı akıl Osman bütün bunları çözdüğünde ucunun bize varacağını düşündü mü?
Korkuyor musun?
Asla.
Yarın Osman'ı öldürdüğünde Bitinya tertemiz olacak. Her köşesi.
Sen yine de Kuçar'la tanışmak için hazır ol. Osman'dan sonra bizimle baş başa, evet bizimle baş başa yemek yiyip sohbet etmek istiyormuş.
İyi. Ben de orada olayım. Birinin orada olup senin öfkeni dizginlemesi lazım. Ah, ah, ah. Çok güzel. Aynı senin gençliğin gibi. Değil mi?
Senin burada ne işin var?
Hatırlar mısın? Gerçi <laughs> geçmiş zaman. Ben daha gençken savaşlara gitmeden önce hep senin yanına gelmek isterdim.
Sesini alçalt. Sesini alçalt dedim.
Son bir kez göreyim diye.
Sesini. Uyanmasını istemiyorum.
Ben de senin Osman'a gitmeni istemiyorum. Gerek yok. Haberci gönder. Baba da başına bir şey gelmesin.
Bana inanmaları için böyle olmalı. Moğollar geliyor Claudius. Osman'la konuşmaktan başka çarem yok.
Hı. Osman sana güvenecek. İnanacak.
Güvenecek.
Sofya. Neler olur?
Seni yılan.
Buraya nasıl gelir? Kim bilir yine ne onlar peşinde. Eceline gelir.
Sofya! Şeytan hangi yüzle bu otağa gelirsin he? Seni bu topraktan sağ çıkarmayacağımı bilmez misin?
Bala! Bugün kan yok, ölüm yok. Barış var.
Destur! Osman Bey!
Ya kendi ayaklarınla ölüme geldin öyle mi?
Yok. Ben ölmek için daha çok gencim. Bugün Bizans adına geldim. Bir ittifak için.
Seninle mi ittifak yapacağız?
Bugün düşmanımız bir Osman. Olcaytu. Olcaytu senin topraklarını alırsa Bursa'yı da alır. Bugün aynı taraftayız. Moğol elçisinin teklifi. Bak. İyi bak. İttifaktan başka çaren yok. Olcaytu geliyor. Osman Bey. Bu yıkım demek.
Benim haneme tarifi olmayan acılar yaşatan, benim evladımı kaçıran, senin gibi bir cellada ne ittifak yaparım, ne de sana güvenirim. Bana bak. Senin canın bana helal. Seni burada öldürürüm. Bundan sonra da Olcaytu'nun üstüne var gücünle yürü. Elinizden gitmesin diye düşmanınıza sur ettiğiniz o Bursa, onu da alırım.
Siz bana hala inanmıyorsunuz ha?
Ne?
Bundan gayrı seninle yapacağımız tek anlaşma canını acısız almak Sofya. Bizden başka bir şey bekleme.
Tamam. Tamam.
Sizi samimiyetime ikna edeceğim. Siz benden geleceğimi çaldınız Osman Bey. Doğmamış evlatlarımı ve benden aldığınız hayallere karşılık ben sizden Halime'ye çaldım. O deştik. Şimdi kendi ellerimle büyüttüğüm en kıymetli Halime'yi size vereceğim.
Sofya, yine oyun edersin ha?
Bu kez oyun yok dedim Bala. Ve onu size vermek benim için Bursa'da kay bayrağını görmek kadar acı verici.
Halime nerede?
Adı Halime değil. Adını Poena koydum. Ve şimdi Bursa'da. Ve ben bu sefer gerçekten doğru söylüyorum. Şimdi karar sizin. Eğer hala Türklerden nefret eden kızınızı geri istiyorsanız tek şartım var. Moğol'a karşı ittifak.